Gözlerin gözlerime değince, felaketim olur, ağlardım. Beni sevmiyordum, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir olan ipince. Hayırsızım biriydi fikrince. Ne vakit karşımda görsen, Öldüreceğinden korkardım. Felaketim oldu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsen, Limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi bilerdi. Bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Girdiklerine erdin, bakardın. Düşürdüm, içim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Limandan bir yemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin lun gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdı. Hayırsızın biriydi fikrimce. Üldüğümü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldığını elaketim buldu.